Hoş geldiniz. Bugün masamızda bize gönderdiğin oldukça kapsamlı bir kaynak var. Vücudunuz Nasıl Çalışır Dolaşım Sistemi kitabı. Ve dürüst olmak gerekirse bu konuyu seçmen harika oldu çünkü her an, her saniye içimizde çalışan bu inanılmaz otoyol ağını çoğu zaman yani kanıksıyoruz. Amacımız bu kitabı didik didik edip bizi hayatta tutan bu karmaşık ve akıllı sistemin en şaşırtıcı sırlarını ortaya çıkarmak.
Kesinlikle. Şunu en baştan söylemek lazım. Bu sistem öyle basit bir boru hattı değil, bir mühendislik harikası. Düşünsenize, kalbiniz günde yaklaşık yüz bin kez atıyor. Yani ömrünüz boyunca yaklaşık üç milyar kez.
İnanılmaz bir rakam.
Hem de nasıl? Ve bu sistem sadece kan pompalamakla kalmıyor, yer çekimine karşı savaşıyor, ani bir koşuya çıktığınızda anında adapte oluyor ve hatta birazdan konuşacağımız gibi uzayın acımasız koşullarında bile çalışmaya devam etmeye çalışıyor.
İşte tam da buradan başlamak istiyorum çünkü kitaptaki en beklenmedik bölüm buydu. Astronotlar, vücudumuzun dünyanın yer çekimine göre milimetrik ayarlandığı çok belli. Peki bu temel direği, bu yer çekimini denklemin dışına çıkardığınızda ne oluyor? Kaynağın bu konuya girmesi sistemin ne kadar hassas bir denge üzerine kurulu olduğunu anlamak için müthiş bir başlangıç noktası sunuyor.
Kesinlikle öyle. Uzay fizyolojisi denen bütün bir bilim dalı bu sorunun cevabını arıyor. Olan şey şu, yerçekimi olmayınca normalde bacaklarınızda toplanma eğiliminde olan kan ve diğer vücut sıvıları bir anda serbest kalıyor ve yukarı, göğsünüze ve başınıza doğru hücum ediyor.
Ha, o astronotların ilk günlerde yüzlerinin neden biraz şişkin göründüğünün sebebi bu yani.
Tam olarak bu. Vücut bir anda nereye geldim ben şaşkınlığı yaşıyor.
Peki vücudun bu ani sıvı hücumuna tepkisi ne oluyor? Yani tamam yeni normal bu deyip alışıyor mu yoksa bir alarm durumu mu oluşuyor?
Harika bir soru. İlk tepki aslında bir adaptasyon çabası. Kalp bu beklenmedik ekstra kan hacmini yönetebilmek için başlangıçta biraz büyüyor, daha güçlü kasılıyor. Ama bu uzun sürmüyor. Birkaç gün içinde beyin, durun bir dakika, burada bir fazlalık var, vücutta çok fazla sıvı var sinyali gönderiyor ve vücut aslında olmayan bir aşırı hacim sorunu çözmek için böbrekler aracılığıyla sıvı atmaya ve hatta kan plazma hacmini yüzde on yirmi oranında azaltmaya başlıyor.
Bir dakika, bu çok ilginç. Yani vücut kendini korumak için kendi kan hacmini mi azaltıyor? Bu biraz şey ters bir tepki gibi gelmedi mi?
İlk bakışta öyle görünüyor ama vücudun mantığına göre değil. Vücut yeni bir denge noktası arıyor.
Ancak asıl sorun astronotlar dünyaya geri döndüğünde başlıyor.
Anladım.
Çünkü artık daha az kan hacmine alışmış bir sistemle yer çekiminin aniden geri döndüğü bir ortama giriyorlar. İşte o noktada hepimizin hayatında en az bir kez yaşadığı o his devreye giriyor.
Hangisi?
Yataktan çok hızlı kalktığınızda hissettiğiniz o bir anlık baş dönmesi, göz kararması.
Yani benim sabahları yaşadığım o sersemlik hissi aslında astronotların yaşadığı durumun minyatür bir versiyonu mu? Sadece onlarda vücut bu yeni normale adapte olduğu için çok daha şiddetli yaşanıyor. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak bu. Tıptaki adı ortostatik intolerans. Yerçekimi aniden kanı bacaklarınıza çektiğinde hacmi azalmış olan dolaşım sistemi beyne yeterince hızlı kan pompalayamıyor.
Ne kadar yaygın bir durum bu?
Kaynağınızdaki veri çarpıcı. Sadece iki haftalık bir uzay uçuşundan sonra bile astronotların yaklaşık yüzde yirmisi dünyaya döndüklerinde bu durumu ciddi şekilde yaşıyor. Hatta başka tuhaf etkiler de var. Aritmi, yani kalbin ritminin bozulması veya uzay kaynaklı anemi denen alyuvar sayısındaki gizemli düşüş.
Sistem tamamen değişiyor yani.
O kadar değişiyor ki bazı ilaçlar bile uzayda farklı etki gösteriyor.
Madalyonun bir de diğer yüzü var. Kitapta hiper yer çekimi yani aşırı yer çekiminden de bahsediliyor. Savaş pilotları gibi. Onlar ne yaşıyor?
Evet, orada da tam tersi bir problem var. Pilotlar keskin bir manevra yaptıklarında G kuvveti denen normal yer çekiminin dokuz katına varan bir kuvvete maruz kalabiliyorlar.
Dokuz katı mı?
dokuz katına kadar. Bu sefer de kan, beyin ve kalp gibi hayati organlardan aşağıya, bacaklara doğru çekiliyor. Eğer önlem alınmazsa beyne kan gitmediği için saniyeler içinde bayılma yani G-lock durumu yaşanır.
Bunu önlemek için G kuşakları var, değil mi?
Aynen. Bu kuşaklar bacakları ve karın bölgesini sıkarak kanın yukarıda kalmasına yardımcı oluyor.
Kaynaktaki o inanılmaz detayı atlamayalım. Yeni bir G kuşağı tasarımına ilham veren canlının Yusufçuk olması. Cidden mi? Yani bir grup mühendis oturup bu sorunu nasıl çözeriz derken biri, arkadaşlar bir Yusufçuğa bakalım isterseniz mi dedi.
Kulağa komik geliyor ama hikaye tam olarak böyle. Yusufçuk uçarken kendi ağırlığının otuz katına kadar G kuvvetine dayanabilen bilinen tek hayvan.
otuz mu? İnanılmaz.
Evet. Bilim insanları bu böceğin iç basıncını nasıl yönettiğini incelemişler ve onun G kuvveti sırasında kan akışını kafasına yönlendiren iç mekanizmalarından ilham alarak çok daha etkili G kuşakları tasarlamışlar. Bazen doğadaki en basit çözümler en karmaşık mühendislik problemlerine ışık tutabiliyor.
Bu ekstrem örnekler sistemin sınırlarını ve ne kadar uyumlu olduğunu gerçekten gözler önüne seriyor. Bu da beni temel bir soruya getiriyor. Peki bu sistem normal şartlarda, yani burada, dünyada temel olarak nasıl işliyor?
O otoyol ağı metaforuna geri dönecek olursak, aslında kaç şeritli bir yoldan bahsediyoruz?
Aslında iki ayrı, birbiriyle bağlantılı otoyol ağından bahsediyoruz. Kitabınız bunu çok güzel açıklamış. Birincisi, kalpten akciğerlere gidip gelen pulmoner devre. İkincisi ise kalpten çıkıp tüm vücudu dolaşıp geri dönen sistemik devre.
Hmm.
Bunları merkezinde dört odacıklı bir kavşak, yani kalp olan iç içe geçmiş iki halka gibi düşünebilirsiniz.
Neden iki tane? Tek bir büyük devre her işi göremez miydi?
Göremezdi. Çünkü görevleri çok farklı. Kalbin sağ tarafının tek bir işi var. Vücuttan toplanan kirli, yani oksijeni azalmış, karbondioksiti artmış kanı alıp temizlenmesi için hemen yakındaki akciğerlere pompalamak.
Kısa bir mesafe yani.
Aynen, düşük basınçlı kısa bir yol, pulmoner devre bu. Akciğerlerde kan karbondioksiti bırakıp taze oksijeni aldıktan sonra kalbin sol tarafına geri döner. İşte asıl güç merkezi orası. Tam olarak o taptaze oksijenle dolu kanı alır ve ayak parmağınızın ucundan beyninizin en tepesine kadar her bir hücreye ulaştırmak için muazzam bir basınçla pompalar. Bu da sistemik devre. Buradaki basit kural hep akılda kalmalı. Atar damarlar kanı kalpten atar, yani uzağa taşır. Toplar damarlar ise kanı kalbe geri toplar.
Bunu daha somut hale getirelim. Diyelim ki biz bir al yuvarız. Yolculuğumuz nasıl olurdu? Vücutta tam bir tur atalım.
Harika fikir. Yolculuğumuz kalbin sol karıncığında, yani sistemik devrenin başlangıç noktasında başlıyor. Burası vücudun en güçlü kası. Kalp bir anda kasılıyor ve bizi saniyede bir metreden daha hızlı bir şekilde ana atar damar olan aortaya fırlatıyor.
Otoyola çıktık.
<laughs> Aynen. Burası otoyolun en geniş kısmı. Aorttan ayrılan daha küçük atar damarlara, sonra daha da küçük arteriyolere giriyoruz. Yollar giderek daralıyor, trafik yavaşlıyor ve en sonunda tek şeritli bir köy yoluna, yani bir kılcal damara varıyoruz.
Asıl teslimatın yapıldığı yer burası, değil mi?
Aynen öyle. İşte asıl sihir burada gerçekleşiyor. Kılcal damarlar o kadar dar ki al yuvarlar olarak tek sıra halinde, hatta şeklimizi biraz bükerek ilerlemek zorundayız. Burada taşıdığımız değerli kargoyu, yani oksijeni, bizi çevreleyen doku hücrelerine bırakıyoruz. Karşılığında da onların atık ürünü olan karbondioksit alıyoruz.
Görev tamam.
Görev tamamlandı. Artık geri dönüş yolculuğu başlıyor. Kılcal damarlardan venüllere, oradan da giderek genişleyen toplar damarlara geçerek kalbin sağ tarafına geri dönüyoruz.
Sistemik tur bitti.
Bitti. Ama işimiz daha bitmedi. Kalbin sağ tarafı bizi hemen pulmoner devreye, yani akciğerlere gönderiyor ki karbondioksiti atıp yeniden oksijen alalım ve yeni bir tura hazır olalım.
Kaynaktaki bazı rakamlar gerçekten akıl almaz. Kalp günde yaklaşık sekiz bin litre kan pompalıyor diyor.
Bu dört bin tane iki litrelik su şişesi demek. Her gün.
Kılcal damarlarda salyangoz hızına düşüyor.
Bu yavaşlama bir verimsizlik gibi duruyor. Neden bu kadar yavaşlamak gerekiyor?
Aslında bu bir kusur değil, mükemmel bir tasarım özelliği. Düşünün, bir kargo kamyonu otoyolda hızla gider ama paketleri teslim edeceği sokağa geldiğinde yavaşlamak zorundadır.
Doğru.
Eğer mahalleye otoyol hızıyla girerse hiçbir paketi doğru adrese bırakamaz. Kılcal damarlardaki bu yavaşlama da tam olarak bu işe yarıyor. Oksijenin ve besinlerin hücrelere geçmesi, atıkların da kana alınması için gereken o değerli zamanı sağlıyor.
Anladım. Yani hız her zaman verimlilik demek değil. Bazen yavaşlamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki bu otoyoldaki araçların kendisi, yani kanın içeriği nasıl? Kaynakta ona sıvı bağ dokusu deniyor. Ki bu kulağa bir tezat gibi geliyor. Nasıl hem sıvı hem de doku olabilir?
Çünkü kan sadece kırmızı bir sıvı değil, içinde milyonlarca yaşayan hücrenin bulunduğu, kendi görevleri ve yapıları olan bir doku. Bir kan örneğini alıp bir test tüpüne koyup santrifüj denen yüksek hızlı bir makinede çevirirseniz bu dokunun katmanlarını net bir şekilde görürsünüz.
Ne görüyoruz peki?
Tüpün en üstünde kanın yaklaşık yüzde elli beşini oluşturan sarımsı bir sıvı olan plazma kalır. Bu su, proteinler, hormonlar yani taşıyıcı sıvı. En altta ise kanın yaklaşık yüzde kırk beşini oluşturan ağır al yuvarlar çöker.
Anladım.
Bu ikisinin arasında da yüzde birden bile az yer kaplayan ak yuvarlar ve trombositlerden oluşan incecik beyaz bir tabaka görürsünüz. İşte kan dokusu bu üç katmandan oluşur.
Al yuvarlar, yani kırmızı kan hücreleri, anladığım kadarıyla bu işin hamallığını yapıyor. Kitapta onların yapısıyla ilgili ilginç detaylar var. Neredeyse tam bir hücre bile sayılmazlar deniyor.
Bu çok doğru bir tanım. Alyuvarlar yani eritrositler aslında tek bir amaca hizmet etmek için özelleşmiş, inanılmaz derecede basit yapılardır. Oksijen taşımak. Bu işi o kadar ciddiye alırlar ki olgunlaştıklarında daha fazla oksijen taşıyıcısı molekül olan hemoglobine yer açmak için çekirdeklerini, mitokondrilerini yani organellerinin çoğunu dışarı atarlar.
Resmen kendilerinden feragat ediyorlar.
Tamamen. Onlar aslında yürüyen birer hemoglobin çuvalıdır. O meşhur iki tarafı basık disk şekilleri de bir tesadüf değil. Bu şekil yüzey alanını artırarak oksijen alışverişini hızlandırır ve en dar kılcal damarlardan bile bükülerek geçmelerini sağlar.
Çekirdekleri olmadığı için kendilerini yenileyemiyorlar ve ömürleri sadece yüz yirmi gün. Kaynaktaki şu rakam beni gerçekten şok etti. Bu yüzden kemik iliğimizin her saniye iki üç milyon, yani her gün yaklaşık iki yüz elli milyar yeni alyuvar üretmesi gerekiyor.
Bu akıl almaz bir üretim bandı.
Kesinlikle.
Ve bu üretim bandı eritropoietin ya da kısaca E P O adı verilen bir hormon tarafından kontrol ediliyor.
Vücut dokularınızda oksijen seviyesi düştüğünde böbrekler bunu algılayıp E P O salgılıyor ve kemik iliğine üretimi arttırın emrini gönderiyor.
Hani sporcuların yüksek irtifa kampı yapmasının sebebi de bu.
Aynen öyle. Oksijen az olduğu için vücut daha fazla alyuvar üretmeye başlıyor.
Peki ya kan grupları? A, B, sıfır bu sistem nereden geliyor?
O da alyuvarların yüzeyiyle ilgili. Alyuvarların dış zarında antijen adı verilen e, kimlik kartı gibi proteinler bulunur. Eğer yüzeyde A antijeni varsa A grubu, B antijeni varsa B grubu, her ikisi de varsa A B grubu, hiçbiri yoksa sıfır grubu olursunuz.
Kan nakillerinde bu yüzden uyum çok önemli.
Hayati önem taşıyor çünkü bağışıklık sistemi tanımadığı bir antijene saldırır. Bu yüzden sıfır grubu genel verici, A B grubu ise genel alıcı olarak bilinir.
Peki ya o incecik beyaz katmandaki diğer elemanlar, trombositler mesela, onların görevi ne?
Trombositler kanın acil durum tamir ekibidir. Aslında onlar da tam bir hücre değiller. Kemik iliğindeki megakaryosit denen dev hücrelerden kopan parçacıklar.
Yani bir yara olduğunda ilk onlar mı gidiyor?
Aynen. Hasarlı damar duvarı bir alarm sinyali yayar. Trombositler oraya üşüşür, birbirlerine yapışarak geçici bir tıkaç oluştururlar. Bu ilk müdahaledir. Ardından daha kalıcı bir tamirat olan pıhtılaşma sürecini başlatırlar.
Bu pıhtılaşma mekanizması hayat kurtarıcı ama sanırım yanlış zamanda yanlış yerde çalıştığında büyük sorunlara da yol açabiliyor.
Aynen öyle. Ateroskleroz, yani damar sertliği durumunda damar duvarındaki plaklar yırtılabilir ve vücut orada bir pıhtı oluşturabilir. Eğer bu pıhtı kalbi besleyen bir damarı tıkarsa kalp krizi, beyni besleyen bir damarı tıkarsa felç meydana gelir. İşte aspirinin önemi burada ortaya çıkıyor.
Anladım, diğer uçta da hemofili var.
Doğru, orada da kan gerektiği gibi pıhtılaşamıyor. Yani bu hassas denge yaşamla ölüm arasındaki çizgiyi belirliyor.
Alyuvarların birer hemoglobin çuvalı olduğundan bahsettik. Sanırım artık o çuvalın içine bu sistemin asıl yıldız oyuncusuna odaklanma zamanı geldi. Hemoglobin.
Kesinlikle. Eğer dolaşım sistemi bir kargo şirketi ise, alyuvarlar kamyonlar, hemoglobin ise o kamyonların içindeki inanılmaz derecede verimli kargo konteynerlarıdır. Her bir alyuvarın içinde yaklaşık iki yüz seksen milyon hemoglobin molekülü bulunur ve her bir hemoglobin molekülü de dört adet oksijen molekülünü taşıyabilir.
Vay canına! Yani tek bir alyuvar bir milyardan fazla oksijen molekülü taşıyor.
Aynen öyle.
Kitapta bunun nasıl çalıştığıyla ilgili kooperatif bağlanma diye bir terim geçiyor. Bu ne anlama geliyor? Kulağa ekip çalışması gibi geliyor.
Tam olarak öyle. Bu, hemoglobinin sihirli özelliği. Şöyle düşünün, hemoglobinin dört adet oksijen bağlama yeri var.
Akciğerlerde ilk oksijen molekülü bu yerlerden birine bağlandığında bu olay hemoglobin molekülünün yapısını hafifçe değiştiriyor.
Hmm.
Bu şekil değişikliği ikinci oksijen molekülünün bağlanmasını çok daha kolay hale getiriyor. İkinci bağlandığında üçüncünün bağlanması daha da kolaylaşıyor.
Zincirleme bir reaksiyon gibi.
Tıpkı birbirine yardım eden bir ekip gibi. Bu sayede hemoglobin akciğerlerdeki yüksek oksijenli ortamda kargosunu çok hızlı bir şekilde yüzde yüze yakın bir verimlilikle doldurabiliyor.
Peki tüm bunların pratik anlamı ne? Bu verimlilik günlük hayatımızda ne işe yarıyor?
Bu şu anlama geliyor, siz sakince otururken akciğerlerinizden ayrılan kanınızdaki hemoglobin neredeyse tamamen oksijene doymuş durumdadır. Ancak bu kan vücut dokularınıza ulaştığında taşıdığı oksijenin sadece dörtte birini yani yüzde yirmi beşini bırakır.
Geriye kalanını ne yapıyor?
Geriye kalan yüzde yetmiş beşlik devasa bir kısımsa bir oksijen rezervi olarak kanda kalır ve akciğerlere geri döner.
İşte insanın aklına şu takılıyor. Madem bu kadar oksijen var, vücut neden onu en başta bırakmıyor? Bu rezervin amacı ne? Neden bu kadarını saklıyor?
Çünkü vücudunuz her an sakin bir şekilde oturmuyor. Aniden otobüse yetişmek için koşmanız gerektiğini hayal edin.
Tamam.
Kaslarınızın oksijen ihtiyacı bir anda beşe ona katlanır. İşte o anda bu yüzde yetmiş beşlik rezerv devreye giriyor. Hemoglobin kaslardaki oksijen seviyesinin hızla düştüğünü hisseder ve normalde bıraktığı yüzde yirmi beş yerine yükünün yüzde yetmişine hatta seksenine kadarını serbest bırakır.
Yani acil durumlar için bir depo gibi.
Tam olarak vücudun anlık taleplere bu kadar hızlı cevap verebilmesinin sırrı budur.
İnanılmaz. Sistem bundan daha da akıllı olamaz herhalde.
Aslında oluyor. Bohr etkisi denen bir olgu var ki bu sistemin zekasını bir üst seviyeye taşıyor. Yoğun çalışan kaslarınız sadece oksijen tüketmekle kalmaz. Aynı zamanda yan ürün olarak karbondioksit, laktik asit üretir ve ısınır.
Doğru, dokunun kimyası değişiyor.
Aynen. Aktif bir dokunun kimyası ve sıcaklığı dinlenen bir dokudan farklıdır.
Dur, tahmin edeyim, hemoglobin bu değişiklikleri de mi fark ediyor?
Hem de nasıl? Hemoglobin molekülü, ortamdaki karbondioksit ve asit seviyesine ve sıcaklığa karşı son derece duyarlıdır. Ortamda karbondioksit arttığında, asit seviyesi yükseldiğinde veya sıcaklık arttığında hemoglobinin oksijene olan bağlılığı azalır.
Bu ne demek?
Oksijeni daha kolay serbest bırakır demek.
Bu, hemoglobinin sadece bir taksi değil, akıllı bir taksi olduğu anlamına gelir.
Anladım.
Sadece doğru adrese gitmekle kalmaz, aynı zamanda hangi adreste ihtiyacın daha acil olduğunu anlayıp teslimatı orada önceliklendirir. Bu, moleküler düzeyde inanılmaz bir lojistik zekasıdır.
Muhteşem bir mühendislik örneği gerçekten. Özetle paylaştığın kaynak sayesinde uzay yolculuğunun dolaşım üzerindeki tuhaf etkilerinden başladık. Vücudumuzdaki çift yönlü otoyol sistemini, kanın canlı bir doku olduğunu ve içindeki acil durum ekiplerini öğrendik ve son olarak da hemoglobinin sadece oksijen taşıyan bir molekül değil, ihtiyacı en doğru şekilde tespit eden akıllı bir dağıtım sistemi olduğunu gördük.
Kesinlikle. Ve her şeyi en başa bağlayacak olursak, sohbetimize astronotların dünyaya döndüklerinde yaşadıkları baş dönmesiyle başlamıştık. Artık bunun basit bir sersemlik olmadığını, kan hacminden kalp atış hızına, hemoglobinin oksijen bırakma eğilimine kadar tüm sistemlerinin yerçekimsiz bir ortama uyum sağlamasının bir sonucu olduğunu anlıyoruz.
Anlıyoruz.
Dolaşım sistemimiz, biz hiç farkında olmadan her an bu türden binlerce mikro ayarlamayı sessizce yapıyor.
Ve bu da bizi üzerine düşünmen için son bir fikre getiriyor. Vücudun uzay uçuşu veya ani bir egzersiz gibi ekstrem koşullara nasıl adapte olduğunu konuştuk. Kaynağında düzenli antrenmanın da benzer bir adaptasyon yarattığı belirtiliyor. Uzun süreli antrenmanla kalbin kas duvarları kalınlaşır, her bir atışı daha güçlü ve verimli hale gelir.
Bu yüzden sporcuların dinlenme anındaki nabızları daha düşüktür. Çünkü kalpleri tek atışta daha fazla iş yapabilir.
Bu durum şu temel gerçeği hatırlatıyor. Vücudumuz ona yüklediğimiz taleplere uyum sağlamak üzere tasarlanmış. O zaman sana son sorumuz şu. Sen bugün kendi iç otoyol sistemine ne gibi talepler yüklüyorsun ve o senin belki de hiç farkında bile olmadığın ne gibi şekillerde bu taleplere adapte oluyor?